Kayra, nereye gidiyoruz oğlum?
Bayıra gidiyoruz.
Kutay, nereye gidiyoruz? Evet, aslında Kutay da heyecanlıydı ama Kayra heyecanlı mısın?
Evet, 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 evet.
Şırıl şırıl akan sular. Köye geldik, bayıra gidiyoruz. Eşim ve çocuklar traktöre bindi. Babam sürüyor traktörü. Komşunun kazları. Traktör yoluna devam ediyor. Kazlar çok sinirli. Şşt. Gel buraya. Bunlar herhalde erkek, sürüyü koruyor. Köyün uzaktan görünüşü. Ben yayan, çocuklar traktörle geliyor. Traktör çıkıyor rampayı. Eski ama güçlü bir traktör. Babam iyi baktı traktöre. Şimdi düze çıktılar. Devam. Ben geldim. Babam çocukları traktörle getiriyor. Şöyle. Tabii burası baharın çok daha güzel. Erik, elma, ayva, incir ağaçları var. Burada koyun damı var. Şöyle koyunları göstereyim. Kuzulu koyunlar bunlar. Göstereyim. Çocukları babam traktörle getirinceye kadar biz de koyunlara şöyle bir bakalım. Hop. Evet. Kuzucuklar otluyor. Şöyle bir de evet tabii bayırdaki ev. Dedeleri getirdi çocukları. Geldik hadi. İndik.
Tarlaya geldik. Annem sağ olsun börek yapmaya başlamış. Yufkaları önceden açmış. Şimdi anne, bu böreğin içinde ne olacak? Ne otu bu anne?
Gelincik.
Gelincik. Sonra lor mu diğeri de?
Hı hı.
Oo, gelincik otuyla lor. Tamamen organik. Şöyle. Oh vallahi ağzım sulandı şimdiden. Bakalım. İçine biraz da tuz. Açıvereyim bana. Şöyle ben de kıstırayım bacağımın arasına. Anam da zaten koyunlardan gelmiş şimdi.
Tuzu nasıl bilmiyorum.
Çok tuzlama, çok tuzlama. Tuzsuz yenir de tuzlu çok yenmez. Bu da lor. İnek loru mu anne bu, koyun loru mu?
Hı.
Koyun mu? Bir yiyeyim bakalım ya. Of, mis gibi.
Dolap istemiyor, bir şey yapmıyor.
Ne yapıyorsun anne onu? Şeyin içine mi? Pet şişenin içine koyuyor. Tuzluyorsun, pet şişenin içine koyuyorsun. Ağzını kapatıyorsun, koyuyorsun.
Hı.
Bu ne börek? Dolama, dolama börek mi anne?
Dolapta gidiyor mu?
Annem arasına koyuyor, doluyor. Önceden tepsiyi yağladı tabii. Bu sobada pişireceğiz.
Ateşlikte.
Ateşlik dışarıdan mı pişireceğiz?
Tabii.
Ha, sobada pişirmeyecekmişiz. Ateşliktedir. Ateşliği de göstereyim. Ana sana kolay gelsin. Ben bir de ateşliği göstereyim. Evimiz iki oda. Burası birinci odası. Bu da ikinci odası. Kutay dışarıda bağırıyor gene. Bu da ateşlik. Ocaklık. Hop. Ateş. Şimdi top, toplayacağım ateşi. Şöyle. Bu da köpeklere yal kaynıyor. Hadi bakalım, börek pişince görüşürüz. Daha pişmemiş olan börek. Odun ateşinde pişecek. Ve iki tepsi nar gibi kızarmış. Odun ateşinde börek. Gelincikli lorlu. Bakalım, annemin eline sağlık. Pişirdi. Bunları sıra bunda.
Üç tepsi lorlu ve gelincik otlu börek. Nar gibi kızardılar. Annemin ellerine sağlık. Oo, Kayra uçurtma uçurmaya çalışıyor ama rüzgar yok, uçuramıyor.
Yine yapalım mı?
Dedeyle beraber uçurtma uçurmaya çalışıyorlar. Ben de gidip danaların altını temizleyeceğim. O örümcek adam uçurtması.
iki, üç.
Oo. Oo. Olur, kaza olur o kadar. Bir şey Kayra var mı bir şey? Tamam. Tamam, devam edin. Bu arkadaşlar da danalar. Küçük tabi bunlar daha. Altlarını temizleyecektim ama şu karşıda gördüğünüz yer çok çamur. İki gün önce yağmur yağmıştı. Kurumamış, bataklığa dönüşmüş. Çizmelerin içine girer dedi babam. Artık bir daha gelişimde. Burası kaldı. Burada da var. Esas bunların altını temizleyecektim, şu gübreyi. Burası bataklık olmadan. Gerçi geçen gelişimizde temizlemiştim ama burada da bir boy büyükleri var. Tosuncuklar. Çok sevimliler ya. Gel bakayım, gel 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 gel. Oy oy. Aslında babama alışıklar ama tabii bana alışık değiller. Onları, bunların da altını temizleyecektim ama şu karşısı çok çamur. Bataklık. Belki de girsem çizmeyi çıkaramam. Daha önceki gelişlerimde temizlemiştim, yığdım. Aa, babamla Kayra da görünüyor. Hala uçurtma uçurmaya çalışıyorlar. Hop. Oo, bu defa bayağı bir uçtu. Uçtu, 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 uçtu. Hop. Uçmaya devam ediyor. Tamam. Başka işlere bakalım o zaman. Şu danalara bakalım bir daha. Güzel. Ot yiyor bunlar da. Eşeğimiz Katroş. Bir de bunun arkadaşı vardı Katran diye. Katran'ı iki sene önce kaybettik. Vefat etti. Bu Katroş. Katroş ne haber? Öyle kuru meşe ağacına bağlamışlar. Sırtına da üşümesin diye çuval bağlamış annemler. Evet, Katroş. Sakin bir eşektir. Öyle yaşı da var. Ama tabi kış gelince tüylenmiş. Ne haber Katroş? Ne haber Katroş? Evet Katroş. İşler nasıl?
Şöyle. Bu da manzaramız. Koyunları başka bir tarlaya kapayacağız.
Göster tarlanın kapıyı da göster.
Maşallah kuzular da büyümüş. Güneşte.
Tarlanın kapıyı göster. Bak çobanlara.
Evet, bizim şöyle panoramik köy. Bu da babamla çocuklar tarlanın kapısını açıyor.
Su içmedin ha.
Ama bu tavuk tüylü. O yüzden ben.
Başladık tavuk çevirmeye. Kışt.
Baba kıştırma.
Çok ilginç. Bu canlı hali.
Ha, bu işleri göster.
Bu da can.
Bu da ateşin üstündeki hali. Onu yiyecek.
Al al.
Burada ateşi yakıyoruz. Korları
Baraba yiyiz, baraba.
burada altında çeviriyoruz. Ben burada ateşle uğraşırken millet burada. Annem mısır patlatmış.
Kutay vermiyor bize.
O benim diyelim.
Hoşaf, gofret. Kutay kimin onlar? Kut
Onu tavuğa. Atacaksın tavuğa.
At kara tavuğa.
Hayır tavuğa. Lan.
At kara tavuğa. Kayra hoşaf içeyim mi?
Yaptığımız sistem çalışmadı.
Kayra.
Şöyle ateşi geriden
Kayra.
Evine gitti çocuk. Annesine
biraz daha beriye aldık.
İçeyim mi?
Çatalların yanına.
otur otur. Yiyor mu mısır?
Ayırdınız mı?
Gene de yüksek olunca babam takozların üstüne çekmiş çomağını.
Ben koymuyorum.
Komposto mu istiyorsun?
Şöyle yavaş yavaş
Şimdi kayra içecek komposto.
Bir yudum verin, nasıl olsa içmez o devam.
kömür ateşinde pişecek.
Şekerini karıştıran.
Yağı damlaya damlaya. Acelemiz yok. Akşama kadar bekliyoruz.
Getireyim su. Ayaklarım uyuşmuş, şurada oturuyor.
Bana iki tane ayırdın sen. Sen kaç?
Kayra nasıl eğlenebilir mi?
Bırak.
Eğlenceli mi köy?
Az önce, az önce şu tuvaletin oraya gittim, beşte paramızı topladım. Yaprakların altında çok güzel paramutlar var.
Ve samsakın içi dolu.
Bazıları çürük.
Kutay mısır mı yiyorsun? Kutay kaçıyor.
Can Erkoş'a içeyim mi?
İçerim anne.
Kayra tut.
Kayra da erik hoşafı içiyor. Patlamış mısır, erik hoşafı. Devam ediyoruz.
Şeker içme.
Biraz daha kızardı. Damlayan yağlar
Diyormuş. Ama diyor ki bacak aşılama gibi bir şey oluyor diyor.
tütmeye başladı. Bayağı bir kızardı.
Vişne da- dalları inceymiş galiba.
Kızardı. Arkasına biraz daha odun koyduk. Kor olsun diye.
Bizim bahçedeki çok güzeldi. Bizim bahçedeki vişne böyle meyve gibi yemelikti. Çok ekşi değildi.
Ya Kiraz da olsun işte herhalde.
Yemyeşil. Şubat ayında sanki ilkbahar.
Bir de şeftali.
Bu yanlış aşılandı. Aşılama, yanlış budama yaptılar. Bir tane sözde anlayan bir adam getirdiler. O da yanlış budamış, öyle olunca öldü. Vişne. Çok.
Kutay canını acıtma. Kutay karaburnu seviyor. Oy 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 karaburnum karaburnum. Kutay sev bakayım karaburnu biraz daha. Sev sev sev. Oy. Oy kar kuyruk. Kuyruk.
Kuyruğu bırak, kuyruğu bırak.
Başını sev başını. Kayra yavaş olun. Kayra yavaş olun. Hop. Kayra da geldi. Karaburnu seviyor. Oy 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 oy. Kayra Kutay bak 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 bak. Bak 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 bak. Karaburun. Karaburun. Karaburun da zaten çok uysal. Bak bak yalı verecek bak. Gıdı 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 bak. Bak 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 bak. Olur anne. Annem de pırasa sordu. Oy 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 oy. Oy maşallah maşallah. Bak. Maşallah. Çocukların canlıları sevmesi lazım. Alışması lazım hayvanlara. Kutay korkuyor ama Kayra yastık gibi üstüne yattı.
Ne çok güzel. Hey.
Bakın burada yeşil bir bitki var. Şöyle uf. Dikenli. Dikenli. Böyle avlunun her yerinde çıkmış. Uzamış. Sarmaşık gibi ama dikenli. Çok dikenli hatta. Muhtemelen ne olduğunu bilenleriniz de vardır. Uu, burada daha yoğun. Burada da daha yoğun. Burada da daha yoğun. Bunlara biz sıçan otu diyoruz ama sıçan deliklerine tepiliyor bunlar. Farelerin oradan girip çıkması engelleniyor. Aslında bunlara kuşkonmaz diyorlar. Baharın bunlar filiz sürüyor. O filizleri, kuşkonmazları yağda kavurup yumurtalı yiyebiliyoruz. Çok lezzetli olur. Şöyle göstereyim geniş açıdan. Sıçan otu ya da kuşkonmaz. Şimdi çocukları bıraktım.
Kısır koyunları almaya gidiyorum. Tavuğu da babama emanet ettim. Babam ara ara bakacak ona. Tarlanın arka tarafındayım şimdi. Bakalım koyunları bulabilecek miyim? Akşamüstü olunca hava biraz daha serinler diye düşünüyordum ama sıcak. Oldukça sıcak. Şöyle göstereyim. Yerler geçen yağmurdan su birikintileri. Yerler yemyeşil. Ağaçlarda tabii yapraklar kuru da yerler genelde yemyeşil. Şöyle göstereyim. Oo. Dağlar yemyeşil. Şurada bir komşunun koyunları var. Komşunun koyunları var orada. Ben de şuradan çamurdan, ayağımda çizmeler var gerçi de. Ta karşıda koyunlar var. Koyunları almaya gideceğim. Köy bu tarafta kaldı. Şurada. Burada köy var. Şu köy. Ağaçların dallarının arasında görünen köy. Hadi bakalım. Kısırları bulabilecek miyim? Bütün ekili yerler yemyeşil. Çiğ yerler de gerçi yemyeşil. Kısır koyunları buldum. Kapısını açtım. Buradalar. Karabaş. Gel. Karaburun. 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 Karabaş değildi ya. Karaburun da ismi. Madan amca verdi bu köpeği bize. Koyunlara çok iyi bakıyor. Şimdi koyunları şöyle çevireceğim. Bunlar kısırlar. Kısırları çevireceğim. Çeşmeye götüreyim mi dedim babama. Yol üzerinde su birikintileri var dedi. Oradan içerler dedi. Ben de çeşmeye götürmüyorum. Yukarıda başka bir komşunun koyunları var. Köyde tabii artık koyun az. Bir de yukarıda beyaz bir köpek var. Şöyle. Bunlar kısırlar. Güzel bir tarla. Şu meşe ağacına bakar mısınız? Kim bilir kaç yüz yaşında. Zaten bir insan yüzüne benziyor. Şöyle iri bir burun, dik saçlar. Aksi bir yüz var. Şöyle. Koyunlar. Karaburun da geldi. Karaburun gel oğlum. Gel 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 gel. Vay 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 vay. Başını eğiyor ki bizi kabul ettiğini gösteriyor. Gel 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 Karaburun gel. Gel Karaburun gel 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 gel. Oy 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 oy. Bak Karaburun. Oy oy oy. Tasması da var Karaburun'un. Oy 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 oy. Vay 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 vay. Karaburun Karaburun Karaburun. Ah.
Hayvanlar da özlüyor bizi. Ben de onları özlüyorum da her zaman gelemiyoruz. Hop Karaburun. Karaburun heyecanlandı. Hoppa. Üstüme atladı. Hadi Karaburun. Karaburun'la beraber koyunları şimdi dama götüreceğiz. Kısır koyunları dama getirdim. Şöyle dama getirdik. Girdiler. Şöyle yem bekliyorlar.
Arkadaşlar. Baba, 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 ben de.
Şöyle kapat, kapattı.
Arkadaşlar merhaba. Bugün tam üç kapak. Bunu toprakta buldum. Bunu bir yerde düşmüş. Bunu da bir yerde buldum, aynı o Coca-Cola yazan gibi. Bu boş yok yazan kapak. Bu kapaklar benim en sevdiğim.
Tamam Kayra. Kayra da Kay, Kayra da kapak topladı.
Bu mısır kutusuna koy.
Şimdi tavuğa bakmaya gidiyorum. Babam ineklere bakmaya gitmiş. O önce şu manzarayı göstereyim. Şöyle güneş batarken artık yer yer gölgeli, yer yer aydınlık. Çok daha tatlı bir görüntü var. Şöyle. Şöyle nar gibi kızarmış. Bir tek başı ve sonu tam pişmemiş dedi annem. Oraları babam Cihan pişirsin demiş. Şimdi ben de oraları pişireceğim. Birazdan da koyunlara yem vereceğiz. Milletin kuzu pişirdiği sürede biz tavuğu daha tam pişiremedik. Şu uç kısımları, şu kısımla şu kısım tam pişmemiş. Başı sonu. O yüzden biraz daha tutuyorum. Akşam da oldu. Hava karardı, soğudu. Artık köpekler yallarını yiyor. Koyunlar, kuzular damda. Gökyüzü kızıllaştı. Şöyle.
Ha, kabloyu çıkarıyor bu, ben de öyle bitiveriyor.
Bu taraf karanlık tabi de tam aydınlık değil. Şurası çok güzel. Şöyle. Tavuğu biraz daha bekleyeceğiz. Az bir şey daha bekleyeceğiz. Babam zaten inekleri sağıyor. O inekleri sağıncaya kadar herhalde pişirmiş oluruz. Ondan sonra yemeğe.
Aa, bu zamanda bitireceğin işi. Hayır, sen isteme sakın.